Merhaba Sektörel Haber Merkezi izleyicileri, sizlere Antalya'dan seslenmeye devam ediyoruz. Kendi sektöründe lider bir firmanın daha konuğu olduk. Zula Balık Evi'ndeyiz ve yanımızda firma sahibi Gazi Bey var. Merhabalar Gazi Bey.
Merhabalar efendim. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk, teşekkür ediyoruz. Gazi Bey, öncelikle sizleri ve Zula Balık Evi'ni tanıyabilir miyiz? Ne kadar süredir sektörde hizmet vermeye devam ediyorsunuz?
Ben kendim aslen Mardinliyim. Yaklaşık 35 senedir Antalya'da ikamet etmekteyim. Uzun süre bu sektörün içerisinde olup yaklaşık 45 gündür, 1,5 ay bir süredir biz bu işletmeyi aldık. Seçkin elemanlarımızla burada sabah kahvaltısı gerek olsun, bazlaması, gözlemesi, buranın gerek olsun tüm ürünlerimiz buranın halkından, buranın köylülerinden alınıp bu mezelerimiz hazırlanmakta olup bu yörede balık evi olarak sadece bir tek burası var.
Evet, bizlere bir doğa harikası karşılıyor. Çünkü çok tenha bir yerde aslında Zula Balık. Çok sessiz, sakin, kafamızı dinleyebileceğimiz bir konsepte sahip. İçeriye adımımızı attığımız andan itibaren bizlere çok güzel bir bahçe karşılıyor. Ve sadece bahçe değil. Bahçenin bir tarafında çocukların vakit geçirebileceği bir bölüm.
Evet.
Artı farklı hayvanların olduğu bir kümes bölümü.
Evet.
Yine keyifli dakikalar geçireceğimiz çardaklarınız mevcut. İçeride de kapalı bir konseptiniz var ve müthiş mutfağınızla hizmete devam ediyorsunuz.
Hı hı.
Sabah burada gözleme kokuları, sizin de az önce söylediğiniz gibi doğal ürünlerle yapılmış kahvaltı sofralarımız ki şu anda önümüzde mevcut. Akşam geldiğimizde de balığımız, etimiz ve bizlere sunmuş olduğunuz zengin menüyle çok keyifli dakikalar geçiriyoruz sizler sayesinde. Peki biraz bu menülerden, bu lezzetin sırlarından bizlere bahseder misiniz?
Şimdi lezzetin sırları bizim içeride seçkin ve gerçekten bu işin ustası olan, gene bu yöreden olan elemanlarımız var, şefimiz var bu işlerle uğraşan.
Hı hı.
Bunları tamamen kendileri sırrını aslında kimseye de bana da söylemiyorlar. Kendileri tamamen gizli bir şekilde yapıp kendi hünerleri.
İlk sırrı kesinlikle doğal olması demek istiyorum ben.
Kesinlikle.
Hepsi köy ürünü çünkü.
Şimdi her şeyden önce buranın oksijeni. Şimdi burası şehirden uzak bir yer. Şehir karabalığından, gürültüsünden, dumanından uzak bir yer. Buranın önemli olan oksijeni. Oksijen çok önemli. İnsanlar burada kesinlikle bir gürültü, bir rahatsızlık, yani normal bir kendi Köy usulünü yaşatıyoruz burada da.
Kesinlikle, özellikle yaz ayları buranın keyfi bir başka oluyor. Çünkü burada özel geceler düzenliyorsunuz yazın.
Tabii ki.
Eğlenceler gerçekleşiyor.
Hı hı.
Burada sabahlara kadar eğlenebiliyoruz sizler sayesinde.
Tabii ki. Hı hı.
Evet, peki yeni projeler, yeni hedefler var mı Zula Balık Evi'nde?
Zula Balık Evi'nde yeni hedefler, yeni projeler tabii ki var. Burada yani ciddi bir çalışma söz konusu olacak. İlerleyen zamanlarda bunu hep beraber göreceğiz.
Evet, sürpriz diyoruz. Zamanla Zula Balık Evi'ndeki değişiklikleri fark edeceğiz.
Tabii ki. Tabii ki. Tabii ki.
Menülerindeki zenginlik de artmaya devam edecek gün geçtikçe.
Tabii ki. Tabii ki insanların arz ve taleplerine göre biz ona göre yönlendirme, o ok işaretlerine göre oklarımızı şey yapacağız.
Evet, aynı zamanda uzman bir kadroyla çalışıyorsunuz burada. Güçlü bir ekip var.
Evet.
Hepsi kendi alanında uzman. Biraz ekipten bahseder misiniz?
Ekiplerimiz dediğim gibi yani şimdi burada benim gerek olsun kardeşlerim var, gerek olsun yeğenlerim var ve gerek olsun mutfağımda bu yörenin insanları var. Bu yörenin insanı aynı bizim doğu insanı gibi. Yani tamamen her şey doğal. Burada yapay hiçbir şey yok. Dışarıdan aldığımız gerçekten hiçbir şey yok. Kendileri burada da üretiyorlar ve kendileri getiriyorlar. Kendileri mutfakta hazırlıyorlar. En önemli nokta bu.
Kesinlikle, aslında şimdi soracağım sorunun cevabını biz biliyoruz ama yine de sizlerden duymak istiyorum ben Gazi Bey.
Hı hı.
Kısa dönemde yakaladığınız bu başarının sırrı nedir sizce?
Kısa dönemde yakaladığımız başarının sırrı burada bir işletmeci tek başına sadece işletmeyi işletmek yetmiyor. Aynı zamanda idareci de olmak lazım. Aynı zamanda insanların arz ve taleplerine cevap vermek lazım. Yani damak tadını oluşturmak, şimdi damak tadını oluşturuyor ama işletmecinin suratına meymenet yok. İnsanda güler yüz lazım. Huzur ortamını sağlamak lazım. Yani bunlar olduğu zaman zaten damak tadı da kendiliğinden geliyor.
Evet, en güzeli de buraya gelen müşteri demek istemiyorum çünkü onlar sizin için bir konuk, misafir. Ne isterlerse onları sunuyorsunuz. Yani kendilerini tamamen bir evde gibi hissediyorlar.
Tabii ki önemli olan, evet.
Sizin de az önce söylediğiniz gibi köy evinde gibi hissettiriyorsunuz onlara.
Tabii ki.
Bu da sizin diğer firmalardan farkınızı gösteriyor.
Aynen öyle.
Evet.
Bunun dışında işletmeci <clears throat> biz şuna çok önem veririz. Şimdi buraya gelip insanlarımız, misafirlerimiz, dostlarımız yemeğe geliyorlar, eğlenmeye geliyorlar. Burada huzur bulmaya geliyorlar. Yani burada gereken huzuru veremediğin zaman bu insan, yani burada bir eksiklik kalıyor. Bu eksikliği tamamlamak için yani sadece damak tadıyla, sadece hijyenle bunlar yetmiyor. Huzur yet. Tamamen o da bir bütündür.
Bu huzuru da zaten uzman kadronuzla gerçekleştiriyorsunuz.
Tabii ki.
Başarının sırlarından bir tanesi de bu huzuru yaratmanız bence.
Tabii ki.
Evet, son olarak sektöre yönelik sıkıntıları sormak istiyorum sizlere. Her sektörde olduğu gibi zaman zaman da olsa sizlerin de sektöre yönelik sıkıntıları vardır Gazi Bey. Neler düşünüyorsunuz bu konuda?
Yani sektörün sıkıntısı şimdi şöyle bir şey. Yani Allah'a çok şükür bizim bir sıkıntımız yok. Gerek olsun müşterilerimizden bir sıkıntımız yok. Gerek olsun dostlarımızdan bir sıkıntımız yok. Bizim işletmemizde biz bunu uzun süredir yapıyoruz. Evet, biz Zula Balık Evi'ni burada 1,5 ay önce aldık. 1,5 aydır biz buradayız. Ama yani biz bu sektörde kesinlikle bir şey yaşamıyoruz. Sıkıntı yaşamıyoruz. Bizim bir sıkıntımız yok.
Ne kadar sıkıntı olursa olsun da zaten bunların da üstesinden en iyi şekilde gelmeyi başarabilen firmalardan bir tanesiniz.
Hiç, biz bunları aşabiliyoruz. Üstünden gelebiliyoruz. Allah'a çok şükür yani tabii kesinlikle bunlarda bir sıkıntımız yok bizim.
Evet, sizlere çok teşekkür ediyorum Gazi Bey.
Biz teşekkür ederiz.
Bizleri ağırladığınız için, bu keyifli dakikaları bizlere yaşattığınız için.
Ayağınıza. Çok sağ olun, çok var olun.
Buradan son olarak izleyicilerimize neler söylemek istersiniz?
Son olarak izleyicimize şunu söylemek isterim. Huzurlu ortam, damak tadı, her şey doğal.
Evet, her şey bence Zula Balık Evi'nde demek istiyorum ben de.
Zula Balık Evi'nde buyurun.
Tekrar teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim.
Başarılarınızın devamını diliyoruz Gazi Bey.
Çok sağ olun, çok var olun.
Teşekkürler. Evet, Sektörel Haber Merkezi izleyicileri Zula Balık'tan aktaracaklarımız şimdilik bu kadar. Sektörler arası yolculuğumuz tüm hızıyla devam ediyor.